Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle uçak yapacağım. Bir adet kağıt olması lazım arkadaşlar. Ve dik 4 A4 kağıdı olacak. Ya da böyle defter kağıdı arkadaşlar. Orası size bağlı. Beni hiç ilgilendirmiyor. Yalnız kendi kitaplarınızdan, okul kitaplarınızdan ne olur yırtmayın. Onların için ağaçlar kesiliyor. Bir tane daha ağaçlar anlanıyor. Arkadaşlar bunlar çöpe atılıyor. Ya siz canlıysanız ağaçlar da canlı. Yapmayın arkadaşlar. Ne olursunuz. Şimdi ben uçak yapacağım. Haydi başlayalım. Şimdi kağıtımızı böyle yapıyoruz. Ortadan ikiye ayırıyoruz. Bakın arkadaşlar. Ne olursunuz arkadaşlar. Bu doğayı korumak bizim görevimiz. Siz görevimizi yapmayacaksınız. Bizim bu görevleri yapmamız lazım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Şunu şöyle göstereyim arkadaşlar ben size. Bakın. Şunu şuradan şöyle yapıyoruz. Ben size bugün yani kumbara yapmayı da öğreteceğim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, böyle yapıyoruz. Şimdi bunlarla yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar elinizde şöyle bir kağıt olması lazım. Ortadan bir çizik olması lazım. Ortadan çizik var diye asla korkmayın arkadaşlar. Zaten olması gereken o. Arkadaşlar bakın. Şuna ben çizgimi arkadan da görüyorum. Buna şöyle yapıyorum arkadaşlar. Bakın. Şu an görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ucunun sivri olmasını çok dikkat edin arkadaşlar. Şimdi bir tane kanadını ben yapayım. Kendim şöyle zaten şurayla bunun şurasıyla tek kartı aynı olduğumuz zaten bu uç sivri olur.
Ben onu dikkat etmem lazım arkadaşlar. Ben çok uçak yapıyorum. Özellikle öteki çatapat videomu izletirseniz çatapat çok güzel yaparım arkadaşlar. O videomu izleyip abone olmanızı tavsiye. Şimdi ters böyle yapıyoruz arkadaşlar. Burası kare de olabilir. Şuradaki çizgiyi tam eşit olacak arkadaşlar. Pardon arkadaşlar. Bakın bunu böyle oluyor arkadaşlar. Sonradan elimizde geçen kart. Nasıl? Bakın ama bildiğim kadarıyla da size öğreteceğim. Siz daha iyi yapıyorsanız, yani o çok yerinden uzmansınız. Benim yaptığım uçağı çok güzel yaparsınız arkadaşlar. Ben de zaten uçağı uçurdum arkadaşlar. Bakın çok hızlı gidiyor arkadaşlar bu uçak. Dengelerini aynı şu kadar, bu kadar daha ağır olursa, bu kadar daha hafif olursa dengeli uçmaz arkadaşlar. Yani güzel uçmaz. O yüzden arkadaşlar tam destek yapacağız. Bakın arkadaşlar şimdi ben böyle kucağımda destek olmaz. Çünkü ben sizinle beraber bu uçağı ilk kez yapıyorum. İlk kez dediysem uçağı ilk kez yapmıyorum. Sadece bu modelini ilk kez yapıyorum. Şimdi arkadaşlar bakın nasıl yapıyorum. Tekrardan size anlatacağım arkadaşlar. Umarım sizin yaptığınız uçak güzel uçar. Şimdi ben tekrardan baştan alıyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Şimdi bak aynı çizgi yapıyoruz ya. Yaptık ya arkadaşlar. Şimdi onun çizginden tekrardan yapıyoruz. Ve bunu böyle yaptık ya. Böyle yapıyor. Geri karşı kıvırıyoruz arkadaşlar. Sonra bu kanadını yaptık ya arkadaşlar. Şimdi böyle bu kanadını da aynı yapıyoruz. Böyle yaptım arkadaşlar. Tam oluyor arkadaşlar. Siz bu kanadına böyle yapın arkadaşlar.
Boy yapın arkadaşlar. Ben de bastıracak boy yapacağım. Ve şimdi hazır oluyorum. Ve uçurmak için elime aldım arkadaşlar. Şimdi bekleyin arkadaşlar. Şimdi bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi uçağım hazır ve uçuracağım. Çok güzel uçtu arkadaşlar. Kapalı alan olduğu için bu kadar uçuyor arkadaşlar. Siz bana açık alanda yapın, daha güzel uçar arkadaşlar. Şimdilik hoşçakalın. See you.